Herkese merhaba, Bike Update kanalına hoş geldiniz. Bugün otomobil dünyasında uzun zamandır beklenen, efsane bir ismin geri dönüşünden bahsedeceğiz. 2026 Mazda RX-7, yıllar sonra yeniden sahneye çıkmaya hazırlanıyor ve otomobil tutkunlarının kalbini şimdiden hızlandırmış durumda. Mazda'nın geçmişte bıraktığı izleri, rotorlu motor efsanesini ve modern teknolojiyi bir araya getiren bu yeni RX-7, sadece bir otomobil değil, adeta bir ruhun yeniden doğuşu gibi. Mazda RX-7 denildiğinde çoğumuzun aklına agresif tasarım, yüksek devir çeviren motor sesi ve saf sürüş keyfi geliyor. 2026 modeli ise bu mirası alıp günümüzün beklentileriyle harmanlıyor. Mazda, bu araçta hem nostalji sevenleri hem de modern spor otomobil arayanları hedef almış gibi görünüyor. İlk bakışta RX-7'nin karakteristik hatlarını hemen fark ediyorsunuz. Uzun kaput, alçak burun, geniş çamurluklar ve aerodinamik gövde, aracın performans odaklı olduğunu daha ilk saniyede hissettiriyor. Yeni RX-7'nin ön tasarımında keskin LED farlar ve geniş hava girişleri dikkat çekiyor. Bu detaylar sadece estetik için değil, aynı zamanda yüksek hızlarda daha iyi soğutma ve yol tutuş için düşünülmüş. Yan profilden baktığınızda ise kaslı yapısı ve akıcı çizgileriyle adeta yolda akıyormuş hissi veriyor. Arka tarafta ise sportif stop lambaları ve çift egzoz çıkışı, bu otomobilin sıradan olmadığını açıkça gösteriyor. İç mekana geçtiğimizde Mazda'nın sürücü odaklı felsefesini net bir şekilde görüyoruz. 2026 RX-7'nin kabini, tamamen sürüş deneyimini ön plana çıkaracak şekilde tasarlanmış. Direksiyon simidi, göstergeler ve orta konsol, sürücünün her şeye kolayca ulaşabileceği bir düzende. Dijital gösterge paneli modern bir hava katarken, analog detaylar RX-7'nin ruhunu korumaya devam ediyor. Spor koltuklar hem konforlu hem de yüksek hızlarda sizi sıkıca kavrayacak şekilde tasarlanmış. Gelelim en merak edilen konuya, motor ve performans tarafına. Mazda RX-7'nin efsanesi denildiğinde rotorlu motoru anmadan geçmek mümkün değil. 2026 modelinde Mazda, bu mirası tamamen terk etmiyor. Yeni nesil bir rotorlu motorun, hibrit destekle birlikte sunulması bekleniyor. Bu sayede hem yüksek performans hem de daha düşük emisyon değerleri hedefleniyor. Mazda'nın bu konuda oldukça iddialı olduğu konuşuluyor. Yüksek devir çeviren, kendine has sesi olan bir motor karakteri, modern teknolojilerle birleşiyor. Performans rakamları henüz resmi olarak açıklanmasa da, 2026 RX-7'nin sıfırdan 100 kilometreye çok kısa bir sürede çıkması bekleniyor.
Hafif gövde yapısı ve dengeli ağırlık dağılımı sayesinde virajlarda adeta rayda gider gibi bir sürüş sunacağı söyleniyor. Arkadan itişli olması, sürüş keyfini bir üst seviyeye taşıyor. Bu araç, direksiyon başına geçtiğinizde size gerçekten otomobil kullandığınızı hissettirmeyi amaçlıyor. Teknoloji tarafında da RX-7 oldukça dolu geliyor. Gelişmiş sürüş destek sistemleri, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve çarpışma önleme gibi güvenlik özellikleri modern bir spor otomobil için olmazsa olmazlar arasında. Aynı zamanda multimedya sistemi, akıllı telefon entegrasyonu ve yüksek kaliteli ses sistemiyle günlük kullanımda da konfor sunmayı hedefliyor. Mazda, bu aracı sadece pistte değil, şehir içinde de keyifle kullanılabilecek bir model haline getirmeye çalışmış. 2026 Mazda RX-7'nin en güzel yanlarından biri de, saf sürüş keyfini tamamen kaybetmemesi. Günümüzde birçok spor otomobil, aşırı elektronik destekler nedeniyle sürücüyle bağını zayıflatabiliyor. RX-7 ise bu konuda daha dengeli bir yaklaşım sunuyor. Sürücüye yardımcı olan sistemler var ama direksiyon hissi, gaz tepkileri ve yol ile kurulan bağ hala ön planda. Bu da RX-7'yi gerçek otomobil tutkunları için özel bir noktaya koyuyor. Fiyat konusu ise şimdiden merak ediliyor. RX-7'nin uygun fiyatlı bir spor otomobil olması beklenmiyor, ancak sunduğu performans ve miras düşünüldüğünde fiyatının karşılığını vereceği söylenebilir. Mazda, bu modeliyle doğrudan süper spor otomobillerle değil, daha çok ulaşılabilir ama karakterli spor otomobillerle rekabet etmeyi hedefliyor. Sonuç olarak 2026 Mazda RX-7, sadece bir geri dönüş değil, aynı zamanda bir mesaj niteliğinde. Mazda, otomobil dünyasına hala tutkuyla bağlı olduğunu ve sürüş keyfini ön planda tutan araçlar üretmeye devam edeceğini bu modelle gösteriyor. Eğer siz de otomobilleri sadece bir ulaşım aracı olarak değil, bir tutku olarak görenlerdenseniz, RX-7'nin yeniden sahneye çıkışı sizi de heyecanlandırmıştır. Bike Update olarak bu efsane otomobilin tüm gelişmelerini yakından takip etmeye devam edeceğiz. Yeni RX-7 hakkında daha fazla bilgi, detaylı inceleme ve güncellemeler için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.